Sevgili çocuklar, bu kitaplar sizler için. Sizi, annenizi, babanızı, kardeşlerinizi, akrabalarınızı, arkadaşlarınızı, kedileri, köpekleri, güzel kokulu çiçekleri, dev ağaçları, rengarenk kelebekleri, kuşları ve balıkları, lezzetli meyveleri veren bitkileri yaratan alemlerin Rabbi olan Allah'tır. Dünyaya samimi bir gözle bakan her insan bu apaçık gerçeği hemen fark eder. Ancak bazı insanlar Allah'ın yarattığı tüm bu güzelliklerin tesadüfler sonucu meydana geldiklerini iddia ederler. Bu yanlış düşünceye evrim, bu düşünceyle insanları kandırmaya çalışan kişilere de evrimci denir. Peki çocuklar, Allah'ın canlıları nasıl meydana getirdiğini siz hiç düşünmüş müydünüz? İnsan da dahil olmak üzere her canlının vücudu hücrelerden meydana gelir. Hücreler gözlerinizle görülemeyecek kadar küçüktürler. 1 milyon tanesi bir araya toplansa ancak bir toplu iğne başı kadar yer kaplar. Bu kadar küçük olan hücreler bildiğiniz tüm teknolojik aletlerden, televizyondan, bilgisayardan, büyük bir fabrikadan çok daha mükemmel bir yapıdadırlar. Dev bir fabrikada bulunan enerji santralleri, üretim ve kontrol merkezleri, haberleşme ve bilgisayar sistemleri, taşıma araçları, laboratuvarlar ve daha pek çok sistemin benzerleri sizin her bir hücrenizin içerisinde bulunur. Peki, bu fabrika fırtına sonucunda kendi kendine meydana gelebilir mi? Tabii ki hayır. İşte doğal şartlar ve tesadüfler sonucunda canlılar oluştu diyenler de bunun gibi akıl dışı bir iddiada bulunmuş olurlar. Onlar tavus kuşlarını, serçeleri, tavşanları, yunusları, atları, karpuzları, mandalinaları, gülleri, kirazları, çilekleri, kestaneleri, mısırları, incirleri, limonları, üzümleri, kayısıları, sincapları, bal arılarını tesadüflerin meydana getirdiğini iddia ederler. Oysa hiçbir önyargıya kapılmadan aklı ve vicdanı ile düşünen her insan tüm bu varlıkları yaratanın üstün bir akıl, sonsuz bilgi ve benzersiz bir güç sahibi olan Allah olduğunu kesin olarak bilir. Çocuklar, Adnan Oktar'ın sizler için hazırladığı bu kitapları okuduğunuzda sizler de evrim inancının büyük bir aldatmacı olduğunu anlayacak, evren, dünyamız ve içindeki her şeyin ancak sonsuz kudret sahibi olan Allah'ın dilemesiyle ortaya çıktığını göreceksiniz. Çocuklar, Darwin yalan söyledi. Varilci Darwin. Darwin amca, biz hiç değişmedik.
Bu kitaplara www.globalkitap.com adresinden ya da Global Yayıncılık'tan ulaşabilirsiniz. Global Yayıncılık İletişim Telefonu 444 444 1. Kitaplarımız sadece kargo ücretini ödediğiniz takdirde elinizde olacaktır. Hiç vakit kaybetmeden bu kitapları hemen sipariş edin.